Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün detay videosu günü. Zaten kanaldaki detay videoların artık istediğim beğeni geliyor abi. 10.000 beğeni geliyor. Artık hani nasıl beğeni dileneceğimi şaşırıyordum. Sen şu an bu videoyu beğeni attın bitti bak. Şu an attın bitti, daha istemiyorum. 10.000 beğeni geldiği anda bu videoların devamı geliyor zaten. Sen de bunu biliyorsun. Çok güzel detaylar gelmiş yine ve bu detaylar cidden oyunu bozabilecek şeyler arkadaşlar. Bu arada dünkü videodan sonra kanala çok güzel bir abone geldi. Yaklaşık 15.000 civarında bir abone eksiğimiz var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 1.125.000'de William çıkartana kadar kurbağa yedim videosu sizlerle birlikte olacak. Dün dog çıkartana kadar sosisli yemiştim. 1.125.000'de William çıkartana kadar kurbağa yemiş olacağım. Abone olmadıysan abone olabilirsin. Cidden çok uzun sürmeyecek. İlk detayımız Seh Woman'dan gelmiş bir tane kostüm var arkadaşlar. Surge'ün kostümü detay. Abi Surge'ün bu kostümdeki helikopterler Godzilla kısmındakiyle aynı demiş. İlk önce buradan hesaplaşma moduna giriyorum. Godzilla kısmındaki helikopterleri görüyorsunuz. Godzilla kısmındaki helikopterleri gördük. Şimdi Surge'e geçelim. Surge'ün kostümündeki helikopterleri göreceğim. Arkadaş bize fotoğraf atmış. Ama ben bunu oyun içerisinden görünce daha çok zevk alıyorum abi. Kong Surge. Helikopterler Surge'ün yanında gözüküyor mu? Şöyle yapınca gözükecek galiba. Şöyle yapınca şöyle aha, Enes Bey, editör, sevgili editör. Bu Surge Zoom, bu Surge Zoom. Helikopteri görüyor musunuz arkadaşlar? Bu helikopterin aynısı Godzilla modunda da var. Bu güzel bir detaymış ya. Aslında bu normal bir şey gibi de değil ya. Böyle garip bir detay harbiden. Güzel bir detay. Şimdi diğerine geçelim. Bu detay As My Life Falls Apart'tan gelmiş. Cordelius ateş ettikten sonra hemen sonra ateş edince ateş sesi gelmiyor. Yani ilk başta geliyor mu? Bir tane de video göndermiş arkadaşlar. Videoya bakalım. Ve videoda evet Cordelius ilkinde ateş ediyor. İlk mermisinden ses çıkıyor. Diğer mermisinde ses çıkmıyor. Yani böyle dırıt dırıt mantar sesinin çıkması gerekiyor ama mantar sesi çıkmıyor. Siz de dinleyin arkadaşlar. Ben şu an sustum. Bu detay Real Good Night'tan gelmiş. Abi Squad Buster Shelly pini atılmıyor demiş. Ben de Squad Buster Shelly pini var mı? Var. Galiba var. İlk önce bir takım kurmamız gerekiyor. Buradan takım kodu oluştura bastım. Takım kurdum. Takıma girelim. Bir tane video atmış. Videosunu ilk önce izlemek istiyorum. Videosunda görüyorsunuz ki videosunda Squad Buster Shelly pinini atamıyor. Çünkü direkt takıma doğru dönüyor. Direkt ana menüye döndürtüyor. Bunu ben deneyeceğim şimdi arkadaşlar. Takıma girelim. Takımda pinlere geliyorum. Aşağıda Squad Buster Shelly pin hangisi oluyor? Squad Buster Shelly pinini buldum arkadaşlar. Şu an tam olarak üstüne bas... Bir dakika. Bir dakika. Ben attım onu. Mesela şunu atabiliyor muyuz? Tamam, bunu atabiliyoruz. Bunu atabiliyoruz. Bunu atabiliyoruz. Dogo atabiliyoruz. Takımdan bir daha girdim. Squad Buster Shelly pini şu an tam elimin altına geldi. Mesajınızı yaz kısmının üstüne geldi. Bastım abi. Atılmadı. Bir şey diyeceğim, atılmıyor. Hani hiç cidden atılmıyor. Çok garip. Abi neden atılmıyor bu? Bu detay güzelmiş bu arada. Bunu siz de deneyebilirsiniz. Ben de iPhone cihaz olduğu halde, iPad cihaz olduğu halde atılmıyor. Büyük ihtimalle Android'lerde de atılmıyordur. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay Ela'dan gelmiş. Merhaba abi, Star Park videosunun 3.11 saniyesinde Gus var ama Star Park 3 yıl önceyi de alırsan sevinirim demiş. Çok doğru. Gus'u göstermişlerdi orada. Fotoğrafı görüyorsunuz arkadaşlar. Fotoğrafta bir tane çocuk var. Ellerinde balon tutuyor. Ve hemen oyuna girelim. Oyunda da Gus'un balon tuttuğunu biliyorsunuz zaten. Gus karakteri de şu şekilde balon olan bir tane çocuk. Hatta kıyafetleri bile benziyor. Abi mavi tişört, şort. Yani aynen bu Gus ya. Bildiğin Gus'u koymuş adamlar. Yani bize kaç sene önceden göstermişler. Bu arada bir gün Star Park videosu yapmayı düşünüyorum. Star Park'ta gözüken gözükmeyen bütün karakterleri alacağız. Hangi karakterler gelebilir bunları inceleyeceğiz. O yüzden buradan Ela'ya teşekkür ederim. Şimdi diğer detaya geçelim. Real Good Night bana bir detay daha atmış. Abi Star Park videosunun 2.13 saniyesinde 8 bitin oyunu var demiş. Saniyesi saniyesinde göstermiş.
Ve attığı fotoğrafta görüyorsunuz arkadaşlar, ekranda 8 bitin bir tane oyunu var. Ben bunu göstermiştim. Bundan önceki detay videosu 8 bitin oyunu göstermiştim size. 8 bitin oradaki oyununu almışlar, buraya eklemişler. Buradaki arcade makinesinde 8 bitin oyununu görebilirsin. Abi yine Real Good Night'ten gelmiş. Yani başka detay atan yok yani. Discord sunucum açıklama kısmında abi. Siz de gelin, siz de atın detaylarınızı, tek kişiden almayayım detayları. Adam benim bütün videolarıma çık. Yani videolarıma çıkmak bu kadar basit çünkü detay gelmiyor. Güzel detaylar olduğu sürece çıkabiliyorsunuz. Pem'in küpesine baktığımızda küpenin ters takıldığını görebiliyoruz demiş. Pem'in küpesine bakıyorum. Pem'in küpesi çevirdim, çevirdim. Ha, abi yani cidden bu neden ters abi? Oyunda da ters. Brawl Stars bunu unutmuş mu? Oyun hatasını bilmiyorum ama yani garip takmışlar. Evet, garip bir küpe var burada. Bu detay Köylü <laughs> Mahmut'tan gelmiş. Abi merhaba, gördüğün gibi knockout modunda ilk tur 8. seviye bir karakter olmasına rağmen yıldız gücü varmış gibi gözüküyor. Ama ikinci tur varmış gibi gözükmüyor demiş. Ve bir tane video atmış, video izleyelim. Gördüğün gibi yıldız gücü var gözüküyor demiş. Evet, yıldız gücü var gözüküyor sütunun üstünde. İkinci tura girdi. Aynı adam abi. Evet aynı adam. Evet aynı adam. Sonra savaş günlüğüne girdi. Savaş gününde Ahmet TV, Ahmet TV artık nasıl okunuyor? Ahmet diyor, dokunuyor. Sudu 8 seviye. Harbi nasıl oluyor bu? Knockout modunda her zaman herkes oluyor sanırım bu ya. Bu size de oluyor mu arkadaşlar bilmiyorum, siz de deneyebilirsiniz. Knockout modunda ilk turda yıldız gücünüz gözüküyor, ikinci turda yıldız gücünüz gözükmüyor olabilir. Buna bakın, beni bilgilendirin, merak ettim bunu çünkü. Şimdi diğer detaya geçelim. Efe'den garip bir detay gelmiş. Detay: bu kulüpteki kişiler bir açığı kullanarak şöhretteki şöhret ödüllerini erkenden almış demiş ve kulübün adını göndermiş. Kulübün etiketini ben şu an görüyorum. Hemen kulübe bakalım arkadaşlar. Kulübe girdim ve kulübe girer girmez çok saçma insanlar var abi. Kuru kafa var. Kuru kafaların abi nasıl yapıyorlar bunu acaba ya? Hani bak şu kafayı görüyor musunuz? Bu kafayı şu an alamazsınız yani. Bunlar nasıl oluyor lan? Hani en sevdiğim savaşçı Cini. Abi Allah Allah. Nasıl alıyorlar? Yani açık mı kullanıyorlar? Ne kullanıyorlar bilmiyorum. Şuna bakalım. Ha bak bunda da var yani, çok saçma bir şey. Bunu nasıl alıyorlar bilmiyorum. Supercell bunları nasıl banlamıyor? Bak mesela ben bunu şu an şikayet etsem, ben bunu yardım desteği söylesem ban yer galiba. Hani ban yemem ihtimali yok. Bu adam bunu almış. Nasıl almış? Hiçbir fikrim yok abi. Bu detay çok güzel bir detaydı. Şimdi diğerine geçelim. Buradan Efe'ye teşekkürler. Bu detay Mortis'i ilgilendirdiği için tabletimden de Mortis açtım arkadaşlar. Çünkü bu detay Özcan'dan gelmiş. Supercell mail yoluyla bazı oyunculara bunun gibi anket atmıştı. 60 ben de biliyorum. Hatta çoğu kişi de bu anketi aldı arkadaşlar. Mortis'in kostümü hiper şarj kostümü olabilir. Bu da Mortis hiper şarj geleceğini önceden haber veriyor. Hiper şarja basınca bunlara dönüşü olabilir demiş. Ve birkaç tane fotoğraf atmış arkadaşlar. İlk fotoğrafta görüyorsunuz ki mor bir tane Mortis var ve mor bir tane Mortis ejderhaya dönüşüyor ve hiper şarjlı kostüme benziyor. Evet, çok mantıklı. Diğer kostümde de bir tane böyle şeytan Mortis mi desem, Zebani Mortis galiba. Zebani Bo gibi bir tane kostüm. Altındakinde de melek Mortis tarzı bir şey var. Ve evet, bunlar hiper şarj kostümü olabilir ya. Baya mantıklı şeyler. Hiper şarj kostümüne benziyor arkadaşlar bunlar. Ve ileride Mortis'e hiper şarj kostümü gelebilir. Zaten hiper şarj geleceğini biliyoruz. Hiper şarj kostümü gelecek. Baz gibi arkadaşlar. Bu komik bir detay olduğu için aldım. Mircan'dan gelmiş. Evet abi, 3 gündür girmiyordum oyuna. Bugün girebildim. Merak etmişim. Gerçekten çıkılıyor mu diye. Harbi çıkılmıyormuş maçtan demiş. Ve adam 760. turda, biliyorsunuz ki ben buraya kadarmış diye bir tane video yapmıştım arkadaşlar. O videoda onun sınırsız bir hata olduğunu söylemiştim. Bu çocuk büyük ihtimalle halen oyunda takılı kalmış arkadaşlar. 760. tura kadar gelmiş. Bunu denemeyin. Denemeyin bakın. O videoyu İzleyin ama denemeyin çünkü başınıza gelecek şey bu, oyuna giremezsiniz arkadaşlar. Bu detay Efe'den gelmiş detay. Star Park videosunun 37. saniyesinde bir tane ahtapot gemiyi sarıyor. Yıllar sonra oyuna Kraken Surge eklendi demiş. Bu videonun yıldız detaylarına sadece bir tanesi çünkü çok güzel bir detay. Burada görüyorsunuz ki geminin etrafını böyle ahtapot sarmış ve attığı diğer fotoğrafta Kraken Surge'ü görüyorsunuz. Kraken Surge ahtapot ve gemili olan bir tane karakter ve bu da demektir ki bu karakter arkadaşlar Kraken Surge. Yani tabii de Star Park'tan bunu önceden haber etmişler. Yani benim artık Star Park videosu yapmam harbiden şart oldu ya. Bu komik bir detay abi, bak bu komik bir detay çünkü Supercell'e sallıyor. Supercell dolandırıcı demiş. Oyunların kralı fotoğraf atmış. Bir tanesinde burada Mandy'yi görüyorsunuz. 169 elmastan %50 indirimde 79 elmasa düşmüş. Diğerinde de 149 elmastan %50 indirimde 79 elmasa düşmüş. Abi %50 indirim varsa yarısına düşecek. Yani 80 160'tan düşmesi gerekiyor. Yani ikisi de aynı şeyden 79'a düştüyse burada bir yüzdelikte bir sıkıntı var demektir aga. Yani Supercell dolandırıcı değil. Büyük ihtimalle bunu unutmuşlar. 48-49 mu yazsınlar var? %50 yazmış yani, yuvarlamış onu yazmış. Ama harbiden yani bir şeyler olmuş burada. Şimdi diğer detaya geçelim. Furkan BS Exe demiş ki Enzel abi burada yaprağın üstünde kurbağalar var. Biz nereye zıplarsak oraya dönüyor demiş ve bir tane video atmış. Videoyu izleyelim. Temizlik modunu görüyoruz videoda. Buradan evet temizlik moduna girdi. Dostluk savaşı değil. Normal bir savaşa girdi. Sırf benim için normal bir savaşa girmiş yani. Teşekkür ederim burada. Videonun sağ tarafında da kurbağaları görebiliyorsunuz. Böyle bataklık haritası arkadaşlar. Bataklıkta gezen gemiler var. Ve evet burada evet kurbağalar nerede? Ha kurbağa orada bak, kurbağa orada. Orada kırmızı kurbağayı gördüm. Kırmızı kurbağa zıplıyor ve abi harbiden karakteri izliyor. Ben bunu neden fark etmedim ki önceden? Güzel şeymiş ya. Böyle futbol topu haritasında seyirciler sizi izliyordu ya, onun gibi olmuş bu da. Kurbağa bizi izliyor. Bayağı güzel bir detaymış ya. Buradan çok teşekkür ederim. Buradan ismin ne? Baba Pro mu senin? Buradan Baba Pro Furkan'a selamlar. Diğer detaya geçelim arkadaşlar. Diğer detay Elif'ten gelmiş. Abi Gale ilk çıktığında tamirci olarak geçiyordu fakat artık temizlikçi olarak geçiyor demiş. Gale'ın ilk çıktığındaki açıklamayı bulmuş bize. Gale yorulmak nedir bilmeyen çalışkan bir tamircidir diyor. İkinci fotoğrafta ise Gale'ın işi hava püskürtücüsüyle Mr. P'nin otelindeki karları temizlemek diyor. Yani Mr. P artık bir temizlikçiye dönüşmüş. Meslek değiştirmiş karakter ya. Bu detay Godzilla'dan gelmiş. Aynı zamanda bu detayın aynısı Admin Hasan'dan gelmiş. Admin Hasan'dan sonra Muhammed'den de gelmiş. Bu şu ana kadar Supercell'in büyük ihtimalle yaptığı en büyük oyun açıklarından bir tanesi. Çünkü ben bunu koymak istedim. Bu büyük ihtimalle sizde de var arkadaşlar. Bakın şimdi Star yolunda biliyorsunuz ki oyunda karakterleri açabiliyorsunuz. Bende de var bakın mesela. Ben şu an Chester gözüküyor. Burada gizemli karakterlerde Otis, RT, Melody gözüküyor. Gizemli, gizemli, gizemli diyor ve şöhrete geçiyor sonuçta. Bunların hepsi gizemli karakter. Bunların hepsinin gizemli olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Chester da şu an efsanevi karakter. Bu da Lily de gizemli karakter. Fakat bu fotoğraflarda Melody ve Angelo'yu görüyorsunuz. Angelo'yu gizemli kategorisine koymuşlar. Angelo normalde destansı bir karakter. Siz de biliyorsunuz. Başka bir fotoğrafta Griff de destansı bir karakter. Onu da Melody ile yan yana koymuşlar. Biliyorsunuz ki karakter açarken karakterlerin yerini değiştirebiliyorsunuz. Oyunda bazen bir oyun hatası oluyor. Fakat en ilginci şu abi. En ilginci Crow'la Melody'nin aynı krediyle açılabilmesi. Çünkü Crow efsanevi karakter. 3800 kredi vermeniz gerekiyor. Melody gizemli karakter 1900 vermeniz gerekiyor. Ama sadece 1900 vererek Crow'u bile açabiliyorsunuz. Şu an bu bence bir oyun açığı. Bundan yararlanmak isteyen varsa bence yararlanmasın arkadaşlar. Ya da yararlansın bilmiyorum. Belki oyun açığı da olmayabilir. Fakat bence bu bir oyun açığı arkadaşlar. Bunu Supercell'e sormak lazım. Çünkü böyle olmaması gerekiyor. Siz de gidip kontrol edebilirsiniz. Böyle olma ihtimali çok yüksek. Şimdi diğer detaya geçelim arkadaşlar. Bu çok güzel bir detay. Bilal Kaan'dan gelmiş. Oyuncu profillerinden ikisi birbirini tamamlıyor demiş ve bir tane fotoğraf atmış. Attığı fotoğrafta görüyorsunuz ki Bir tane ejderha var. Daha doğrusu Buzz var arkadaşlar. Buzz'ın hiper şarj kostümü var. Ağzından bir tane ateş püskürtmüş ve ağzından püskürttüğü ateş gördüğünüz gibi birleşiyor. Diğer profil fotoğrafıyla birleşiyor. Ben de profil fotoğraflarıma bakacağım abi. Aşağı doğru kaydırın. Ben de var mı o ya? Ben onu açmış olabilirim. Ben neden o fotoğrafa baktım bilmiyorum. Ama ben onu açtım galiba ya. Aa, ben de onu açmışım ha. Bak bende de var. Aa, birbirini tamamlıyor. Çok güzel bir detay ya. Bak bende bile gözüküyor abi. Oyunun içerisinde bile gözüküyor. Şimdi diğer detaya geçelim arkadaşlar. Diğer detay da Berat'tan gelmiş. Abi bir detay. Ems kendi isminin kısaltması diye biliyorum ama dili Fransızca yapınca Ems yerine Eliz yazıyor. Belki E'nin anlamı Eliz gibi bir şey demiş. Şimdi Emz'in ismi Ems. Biz de Ems. Hemen dili değiştireceğim. Bununla ilgili çok ilginç bir şey var arkadaşlar. Dili değiştirdikten sonra franchise seç. Dur, Fransızcayı seçiyorum. Dili değiştirince garip bir şey göreceksiniz. Çünkü Emz'in isminin gerçek ismi ortaya çıktı. Emz'in biz Emo, Mami, Zombi gibi bir şey olduğunu düşünüyoruz. Fakat Fransızlar böyle düşünmüyormuş. Fransızlar da Emz'in ismi Eliza. Blackpink'teki Lisa değil. Bildiğiniz Eliza arkadaşlar. Bu da demektir ki E'nin mantığı Eliza'dan geliyor olabilir. Yani bunun ismi Eliza arkadaşlar. Buradan da Emz'in isminin sırrını bulduğumuza göre kaç sene sonra ben bunu belki de göstermişim hatırlamıyorum ama diğer detaya geçelim arkadaşlar. Bu detay komik bir şey. Turnik'ten gelmiş. Abi Megatik'in elindeki ejderhalar fotoğraftaki ejderhalardan esinlenilmiştir demiş ve iki tane fotoğraf göndermiş. Bu komikli ejderha fotoğrafını biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar bir meme'di ve bu meme'in aynısı Tik'in gördüğünüz gibi görsellerinde ellerinde de var. Meme'i almış Brawl Stars buraya eklemiş. Brawl Stars meme'leri eklemeyi çok seviyor. Siz de biliyorsunuz. Bu da bayağı güzeldi. Şimdi diğerine geçelim. Diğerini oyun içerisinden göstereceğim. Bakın buradan liderlik tablolarına giriyorsunuz. Şu galiba. Ben hani tıklayamıyorum. Buradan Brawler'lara geliyorum. Şu an oyun Fransızca, Fransızcam yok. Brawler'lara geldikten sonra buradan Lily'yi seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Lily'yi seçtiniz mi? Tamam mı? Dünya birincisine baktınız. Yani Mondial'e geleceğiz. Buradan dünyaya geleceğiz. 2102 kupalı bir arkadaş var burada. Ve bu arkadaşın garip bir özelliği var. Bakın tıklayın buna. Brawler'lara tıklayın. Karakterlere tıklayın. Bir dakika. Bir kupa Shelly 1613 ama önemli olan o değil. Bir seviyeli 2102 kupa yapmış arkadaşlar. Bir seviye Shelly'de 1613 yapmış. Baya manyak ve garip bir hesap. Hatta buradan evet baya garip bir hesap ya. Hani adam bunun usta Dragon'dur yok yok. Bu bildiğiniz brawl pass şeyi ünvanı. Ama adam buradan gitmiş bir seviye Lily 2102 kupa yapmış. Yani buradan 11 seviye Lily'niz varsa ve halen 1000 kupa olamadıysanız buradan da bu karakterin bozuk olduğunu anlayabilirsiniz. Belki de bu adam Win Trader'dır. Bilmiyorum ama Win Trader mı? Yok. O abi adam 3'e 3'te almış bile bütün, bütün zaferleri. Adam Win Trader de değil. Adam bunu harbiden hak etmiş herhalde. Yani helal olsun adama. Bir şey diyemem ben bu adama. Bir detay videosunun daha sonuna geldik. Detay videosunun sonunda şunu göstereceğim. Bak ben bu yeni geldi. Bu envanterimiz yeni eklendi. Bu bir koku şeyi. Yani kokuyor. Şuranızda sürüyorsunuz, bu güzel kokutuyor. Hani mis gibi bak. Daha açmadım. Sıfır abi. Ben bunu da açacağım. Şu jiletini kaldıracağım. Böyle güzel bir şey. Buradan da bütün jiletlere selam arkadaşlar. Jilete selam. İnşallah sponsor olursun jilet. Ben de bir tıraş olurum. Bak sakallar da uzadı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.